bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan yedi Ordinat Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa bin dokuz yüz yetmiş üç. Orhan Pamuk'un Yeni Hayat romanı, kimlik sorunsalının irdelendiği bir yolculuk romanıdır. Romanda gizemli bir kitap okuyup bütün hayatı alt üst olan yirmi iki yaşında bir üniversite öğrencisinin bu kitabın etkisiyle çıktığı yolculukta yaşadığı değişim ile birlikte arka planda toplumun dönüşümü de yansıtılmıştır. Yeni Hayatı eleştirmenler genellikle postmodern bir anlatı olarak değerlendirmişlerdir. Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti cümlesiyle başlayan romanın başkişisi Osman, yazarının kendi gençliğinden yarattığı yalnız, kırılgan ve karamsar bir karakter. Rıfkı amca ise devlet demiryollarında çalışmış, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki gibi demiryollarının Türkiye'yi kalkındıracağına inanmış, çocuklara resimli romanlarda bir şeyler öğretmek isteyen, nesli tükenmiş, yazarın tanımlamasıyla Çehov'un dünyasından çıkmış bir taşra kahramanıdır. Ölüm, kaza, yazgı, rastlantı, taşralılık, eziklik, zaman gibi tema ve izleklerin ele alındığı romanda varoluşun anlamsal sorgulamaları hissedilmektedir. Bu parçadan Yeni Hayat romanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Hangi roman anlayışının özelliklerini taşıdığına. B. Başkişisinin kişilik özelliklerine. C. Ana hatlarıyla ele aldığı konuya. D. Bireysel değişimle birlikte toplumsal değişimi de yansıttığına. E. Dil ve anlatım özelliklerine. Cevap E. Dördüncü romanlarında Türkiye'deki köylü yaşamını halkçı ve devrimci bir bakış açısıyla ele alır. Köylünün bilinci ve bilinçaltındaki istekleri, tepkileri, çelişkileri yansıtır. Yazarın en meşhur eseri Yılanların Öcü'dür. Sinemaya da aktarılan bu eser daha sonra yazarın kaleme aldığı Irazca'nın Dirliği, Kara Ahmet Destanı adlı romanlarla önemli bir üçleme oluşturmuştur. Irazca Üçlemesi. Yazarın Tırpan ve Kaplumbağalar adlı eserleri ise sembolik niteliğe sahip romanlardır. onuncu Köy adlı romanda ise köy enstitülü bir öğretmenin görev yaptığı yerlerde vermiş olduğu bilinçlendirme mücadelesi anlatılmıştır. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? A. Ahmet Hamdi Tanpınar. B. Kemal Tahir. C. Fakir Baykurt. D. Orhan Pamuk. E. Reşat Nuri Güntekin. Cevap C. beşinci Cengiz Aytmatov, eserinde bugünü ve geleceği ilgilendiren çevre sorunlarını, Amerika ve Rusya'nın insanları nasıl mankurtlaştırdıklarını anlatır. Eser, başkahraman Yedigey vasıtasıyla Sovyet rejimindeki bozulmayı ve çöküşü okuyucuya çarpıcı bir şekilde sunmaktadır.
Roman tertemiz aşkları, efsane ve masalları, Sovyet Rusya rejiminin acımasız faaliyetlerini bir arada anlatmaktadır. Aytmatov, eserde insanları mankurt olmaktan kurtaralım mesajları vermektedir. Mankurt, burada geçmişini ve geleneklerini unutanlar için kullanılmıştır. Genel olarak Cengiz Aytmatov, Mankurt efsanesi ışığında Rusya rejimi sırasında dinini, dilini, ailesini unutan bir nesli gözler önüne sermektedir. Bu metindeki boşluğa yazarın aşağıdaki romanlarından hangisi getirilmelidir? A. Elveda Gülsarı. B. Selvi Boylum Al Yazmalım. C. Dişi Kurdun Rüyaları. D. Gün Olur Asra Bedel. E. Cengiz Han'a Küsen Bulut. Cevap E. bir ikinci Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz doksan yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.